Oo Erkut ne iş?
Ne iş olsun be abim? Düzelttik façayı işte.
Maşallah anlayalım yani.
Eyvallah sağ olasın abim. Eyvallah. Selamun aleyküm.
Oo Erkut, hayırdır bu ne hal?
Abim ne olsun, şirkette işe başlıyoruz. Biraz yakışıklı olalım dedik.
Yakışmış.
Eyvallah abim sağ olasın.
Vay Erkut Baba, canti olmuşsun.
Eyvallah beyler. Sağ olun, o sizin güzelliğiniz. Eyvallah. Eyvallah. Selamun aleyküm.
Erkut abi gelmiş. Koş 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 koş.
Şunları bir parlatıver be.
Kemerimi bile çıkarttırdım be abi.
Geldi ya, Adam geldi ya.
Gel böyle gel.
Abim. Vay abim. Abi nereye böyle? Kardeş ne olsun be. Şirkette işe başladım da.
Vay abim şirkete mi başlıyorsun?
<laughs> Öyle tabii oğlum. Erkut abiniz bundan sonra Erkut Bey. Beyaz yakalı diyecekler bana.
Unutmazsın değil mi be bizi abi?
Niye unutayım be oğlum ya? Şş, siz CV'leri hazır edin. Özgeçmişleri yani.
Özgeçmiş?
Lan hani oğlum? Benim adım Erkut Özkayalı. Şurada doğdum, şu işlerde çalıştım yazan kağıt. Hepinizi aldıracağım yanıma.
Tamamdır abi.
Şimdi beni şöyle düşünün. Almanya'ya damat olarak gitmiş gibi. Pasaportu, vatandaşlığı bir alayım. Hepinizi aldıracağım lan.
İnşallah abi inşallah.
Eyvallah birader. Ben sana bunu ilk maaşımla ödeyeceğim. Tamam.
Öder öder öder.
Abi biz senin gideceğin yere kadar bırakalım.
Nasıl bırakacaksınız lan?
Gel abi gel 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 gel. Gel. Başkan. Erkut. Başkan.
Karış.
Erkut.
Hadi abi, herkes bekliyor.
Tamam, siz son hazırlıkları yapın. Birazdan geliyoruz biz de.
Tamam.
Hazır mısın?
Ben hazırım, sen?
Hazırım ben de. Bir kere daha prova alalım mı?
Yok, iyiyim ben. Öğrendim yani, anladım.
Tamam. Bir kere daha prova alalım. Hayır demiştin. Emin misin?
Eminim.
Tamam.
Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben Erkut Bey.
Muhsin Bey'le görüşecektim.
Ha Erkut. Aferin, tam zamanında geldin.
Muhsin amca öpeyim. Ben de sizi soruyordum tam.
Heh, gel sana çalışacağın yeri göstereyim.
Allah ya, hangi pozisyondayım Muhsin amca?
Sana en uygun pozisyonda bir yer.
Ya böyle odada hani biraz böyle renkli hareketli bir yer olsam. Mümkünse bayan yanı.
Şirketteki en üst düzeyden en alt düzeye kadar herkesle gün içinde teşriki mesaide olacaksın.
Ah, ulan müfettiş gibi bir şey oluyorum herhalde ya. Vallahi çok heyecanlandım ya Muhsin amca.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Ya Muhsin amca önce işimi gösterseydin ya, sonra içerdik çayı.
Yeni çaycı arkadaşımız.
Hoş geldiniz.
Kendisi aileden bu mesleği yapıyor.
Hayırlı olsun.
Bak abin bugün emekli oldu. Yarın ikramiyesiyle gidip Erdek'e yerleşiyor. Artık orada yaşayacak. Onun yerine sen geçiyorsun. O sana gün içinde yapman gerekenleri anlatacak. Yarından itibaren iş sende. Kulağını dört aç. Zaten yaptığın bir meslek.
Teşekkür ederim Muhsin amca. Yiğiter ailesine katılmaktan dolayı kıvanç duyuyorum.
Bak kuralları iyi öğren, sonra külahları değişmeyelim.
Yok ya Muhsin amca. Bu iş bende zaten. Tamam yani.
Eğer canla başla çalışırsan bu şirkette mutlaka karşılığını alırsın.
Sağ olasın.
Hadi bakalım.
Eyvallah.
Tekrar hayırlı olsun.
Eyvallah abi.
İyi tamam, açı falan güzel.
Abi nerede kaldınız? Saati belirlemiştik. Geç kaldık.
Geldik işte Volkan, geldik yani.
Tamam o zaman. Hadi çekelim şu pozu artık.
Şimdi nerede yapıyoruz?
Şu tarafa uygun sanki ya. Arka planı da güzel.
Tamam. Şimdi... Ha. Volkan sen kamerayla şuraya gelsene. Hı. Sen ha aynen orada dur.
İyi misin?
İyiyim iyiyim, gayet iyiyim.
Hadi çekelim mi artık?
Tamam çekeceğiz.
Arkadaşlar her şey hazır, takipçiler bekliyor hadi.
Volkan hazır değil mi her şey? Kartın, şarjın. Bak bir kere yapıyoruz.
Hazırım abi.
Tamam. Odada çalıştığımız gibi. Tamam.
Ya suratları tam göremiyorum. Ama okey.
Bitirelim mi artık?
Tamam, kestik. Ya yüzleri çok görünmedi ama okey, iyi oldu yani, güzel. İdare eder.
Güzel güzel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?